Samsun'da jandarma ekipleri serada yetiştirilen keneviri ele geçirdi. Samsun'un Çarşamba ilçesinde bir kişinin evinde uyuşturucu madde bulundurduğu bilgisini alan ekipler şahsın ikametinde arama yaptı. Evde ve bahçedeki serada yapılan aramada altmış üç kök kenevir bitkisi, beş yüz elli gram kubar esrar ve bir adet hassas terazi ele geçirildi. Olayla ilgili bir kişi gözaltına alındı.